Netcezgezcez yollarda.
Bakalım bugün neredeyiz? Günaydın.
Günaydın.
Neredeyiz bugün?
Ormanya.
Evet, bugün Ormanya'dayız. Şöyle. Evet aşkım.
Evet. Şimdi form dolduruyoruz. Ormanya karavan yerine geldik.
Karavanı içeri alacağız. Aracınızı dışarı çıkartacağız.
Onu koyuyorum.
Tamam. Evet, şu anda başvurmak için.
İyi. Akşam olmadan geldik.
Evet. Başvuru formunu doldurmaya geldik. Evet, kişisel bilgiler istiyor. İletişim bilgileri, konaklama tipi, kaç kişi konaklayacaksa o kişilerin bilgileri. Arkada da kuralları yazıyor. Evet, şimdi formumuzu doldurduk. Teslim edip aracı daha sonra park ettikten sonra dışarı çıkaracağız. Evet, şimdi kapıyı açıyorlar. Görevlilerin açtığı zaman girip çıkabiliyorsun. Evet, kamp alanında şu anda 2, 4, 6, 8 tane karavancı var. Bir tane de motokaravan var. Evet, şimdi ne yapıyorsun canım?
Elektrik çekiyorum. Elektrik şu taraftaydı.
Evet, burada elektrik şarj üniteleri var. Elektriğimizi oradan bağladık. Eymen de arkadaşlarıyla saklambaç oynuyor.
Evet, saklambacın şeyi yok. Ülkesi yok. <laughs>
Bakalım bakarız herhalde.
Oğlum burada yanmıyor.
Tamam.
Evet.
Oğlum bu odunları al. Bu odunları.
Elektriğimizi de bağladık. İnvertörü kapatacaksın mı?
Hı. Elektriği 220'ye alacağım. Şu an yerleşmeye çalışıyoruz. Ormanya kamp alanına geldik. Elektriği oradaki şarj ünitesine bağladım. Şu an akümüzden çıkartacağım. Normaldeki 220 ile kullanacağız. Bakalım şimdi hazırlanıyoruz.
Evet. Hazırlıklara devam.
Sofía, pon un pie detrás. No, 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 no. Dan, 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 dan. Dan, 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 dan. Vale, ahora Sofía y yo, piedra, papel o tijera, hasta tres. Piedra, papel, tijera. Piedra, papel, tijera.
Herkese merhaba. Ormanya karavan kamp alanına geldik akşam. Sizlere karavan kampını biraz gezdirmek istedim. Karavanımızı buraya park ettik. Evet. Işıklandırmalar mevcut. Bizim gibi bayağı bir karavan var ama çok da %100 dolu değil. Önü yol. Belediyenin tesisi temiz. Tuvaleti, suyu, elektriği mevcut. Yani güzel bir imkan.
Hello. <laughs> Evet, beni prenses yaptı.
<laughs> Çok iyi anlaştık. İspanya'dan gelmişler. Pakistanlılar. Ay, çok güzel oldun değil mi Sofia? I am very beautiful.
Evet, merhabalar. Merhaba de kızım.
Merhaba.
Merhaba.
Güneş.
Nereye gidiyoruz?
Yes. Orman Tabiat Parkı'na gidiyoruz.
Güneş. Evet, Ormanya'ya gezeceğiz şimdi. Şöyle dönelim.
Şu anda Ormanya girişindeyiz. Doğayla baş başa.
Evet, yürüyüş parkuru çok uzun olduğu için Elif'i sırtımıza sardık.
Evet.
Ben birazcık keyfim yerimdeyken Elif'i ben taşıyacağım. Yorulduğum yerde de Hamdi taşıyacak.
Değiştireceğiz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Nasıl bir yer? Gelin.
Merak ediyoruz bakalım. Orayı açalım, burayı kapatalım. Oradan gelsinler.
Şimdi haritanın olduğu yere doğru gidelim bir bakalım.
Evet, burada bir tane harita var. Haritadan bakacağız.
O taraftan çek.
Nereye gitmemiz gerektiğine
Yağmur dökülmüş şuraya. Tarım alanı.
ona göre yönleneceğiz. Evet, yol ayrımına geldik.
Ağaç yaşam alanı.
Biz ne tarafa gidiyoruz?
Ormanköy.
Biz bu taraftan. Haydi bakalım.
Evet.
Evet, piknik yerleri var şu yan tarafta.
Evet. Hafta sonu gelenler olmuş.
Burada bisiklet kiralama yerleri var. Telefonunuza bir uygulama indiriyorsunuz.
Güneş.
Sonra barkod okutuyorsun.
İndirdiğiniz uygulamayla barkodu okutup oradan para kesiliyor. Bisikleti kiralayabiliyorsunuz. Saati 1,5 liraymış. Saati de 1,5 liraymış. Yeni güncel bilgi.
Şey değil.
<laughs> Evet, şöyle oturma yerleri var.
Yani şurayı görüyorsun.
Piknik masaları var etrafta.
<laughs> Elif çok mutlu.
<laughs> Elif, kameraya bak. Ha? Ay! Geze geze büyüdün Elif.
Evet, Elif bebek bakım odası var aslında şurada. Böyle.
<laughs> Şimdi sinek ve arı mı konmaya çalışıyor? Evet, şu anda yol düz.
Bak çok güzel değil mi?
Asfalt değil.
Aa,
Mucur dökmüşler değil mi?
Hı hı.
Sert bir mucur.
Evet.
Bayağı özel.
Yani şu anlık bebek arabasıyla rahatça gidebilirsiniz ama söylediklerine göre yol biraz yokuşmuş, rampalıymış.
Bayağı özel yol olmuş bence.
Elif artık bebek arabasında gitmiyor. Yürüyor. Biz de yürüyüş alanı çok geniş olduğu için yorulmasın diye sırtımıza sardık.
Yorulmasın diye.
Bir de onunla mehter takımı gibi iki ileri bir geri zor yürüyoruz. Ormanköy'e doğru yol aldık. Gidiyoruz. Burası kamp alanına çok yakın.
Evet.
Hani çocukluysanız bile rahatlıkla gelip gezebilirsiniz. Ağaçlık olduğu için güneş de çok etkilemiyor.
Evet.
Elif. Elif.
Evet, Hobbit orman evini gezdik.
Geçmiş durumdayız.
Çok güzel, huzur verici, dinlendirici.
Evet. Sanki masal ülkesinden geziyormuş gibi oluyor.
Evet, kendimi Pamuk Prenses gibi hissettim.
<laughs>
<laughs> Çocuklar da yedi cüceler.
Futbol sahası.
Şimdi Saklı Göl'e mi gidiyoruz?
Sula, Saklı Göl. Evet, Saklı Göl'e gidiyoruz.
Burada ufak ufak bir sürü göl var.
Futbol sahası. Saklı Göl.
Bisiklet parkurları var.
Saklı Göl.
Balık tutmak için ayrı bir göl var.
Evet, Balıklı Göl.
Hem de iki tane.
Evet, Yeşil Göl'e geldik. Merhaba gençler.
Merhaba.
Bakalım göl nasılmış? Ay çok güzel.
Burada ölmüş.
Evet, gene bir yol ayrımına geldik.
Bu sefer biz Vahşi Yaşam Alanı Çocuk Hayvan Bahçesi lokantası.
Şimdi biz çocuk hayvanat bahçesine gideceğiz. Ay kuş sesleri harika. Karavanla geldiğinizde bisikletinizi yanınızda getirmeyi unutmayın.
Büyük taş, evet.
Her sabah kahvaltıdan önce burada bir bisiklet turu acayip rahatlatır insanı.
Evet. Bir de gölge olması da avantaj. Ağaçların gölgesinde.
Evet. Biz acaba güneşte çok yanar mıyız ki dedik. Ağaçların gölgesi
Daha biz yapmıyoruz bile.
rahatlatıyor.
Sanki Noel Baba alageyiği gibi.
Kamp alanı Ormanya Tabiat Parkı'nın hemen yan tarafında. Araçları içeri güvenlik formu doldurmadan almıyorlar. Önce güvenlik formunu dolduruyorsun, sonra içeri giriyorsun. Giriş çıkışta da güvenlik görevlisi kapıyı açıyor. Ve yaya giriş kapısı da ayrı. O iyi bir özellik. Evet, kurallarına bakalım. Evet, bir kamp alanının baş tarafında girişte, bir de ileride çeşme yerleri var. Şuradan doğru tuvalete doğru gidelim. Karavan alanlarını ön tarafa yapmışlar. Ön tarafa karavanları koyuyorsun. Yeşil alana da çadır kuruyorsun. Burası banyo tuvalet kısmı. İçine bir bakalım temizliği ne durumda. Evet, bayan tuvaleti. Evet, bayan tuvaleti. Gördüğünüz gibi banyo oldukça temiz ve geniş. Tuvaletler de aynı şekilde. Sadece ayaklardan gelen çamurlarla bakmış ve engelliler de düşünülmüş. Tek göremediğim, çamaşır yıkamak için ayrı bir alan yok. Herhalde mutfak çeşmelerinin orada çamaşır yıkanıyor. Bunlar da çeşme kısımları. Üstleri temiz, tertipli. Ara ara piknik masaları var. İstiyorsan kendi masanda, istiyorsan boş bulursan piknik masasında oturabiliyorsun.
Güvenlik görevlileri sürekli geziyor.
Şimdi de karavanımıza kullanma suyu dolduruyoruz. Ormanya kamp alanında burada su yeri var. En sonunda. Orada dolduruyoruz şu an.
Evet, hem temiz su doldurabiliyorsun hem de atık suyunu boşaltabiliyorsun.
Artık suyu boşaltabiliyoruz. Evet, gecemizi ormanya karavan alanında geçirdik. Geldiğimiz zaman akşamdı. Pek gezememiştik kamp alanını. Değil mi aşkım?
Evet.
Şimdi gezdik, gördük gündüz gözüyle. Güvenlikli değil mi?
Videolarda şey diyorlardı. Önceki izlediğimiz videolarda buranın hakkında araba sesinden uyuyamadık diye. Biz araba sesi herhangi bir şekilde etkilemedi.
Evet.
Çünkü ana yol biraz uzakta kalıyor. Biz şey zannetmiştik, hemen dibinde zannetmiştik.
Evet.
Uzakta kalıyor. Güvenlikle giriş çıkışta sürekli kontrol var.
Evet.
Herkes kafasına göre girip çıkamıyor.
Aynen.
Ve güvenlik görevlileri sürekli evet herhangi bir sıkıntınız var mı?
Geliyor, bir sıkıntı var mı? Rahatsızlık eden biri var mı falan diye.
Herhangi bir sıkıntınız var mı diye sürekli soruyorlar. Gece boyunca da sessizdi. Hani ortam olarak herhangi bir aşırı rahatsız edici herhangi bir hareket olmadı.
Hı hı. Evet. Mesela görevliler geliyor, çöpü alıyorlar. Bir de en çok beğendiğim ne var diyeceksiniz. Duşta sıcak su var.
Evet.
Yani çoğu böyle ücretli kamp alanında bulunmayan, değil mi?
Evet.
Temiz. Her imkan var yani.
Evet. Hem kamp alanı temiz.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Yani böyle bir imkan yarattıkları için.
Eymen, Elif'i çağırır mısın buraya?
Şekilde.
Biz gerçekten memnun kaldık buradan.
Evet.
Sizlere de tavsiye ederiz.
Ederiz. Çocuklar da hayvanat bahçesini falan gezdiler. O yürüyüş de yaptık. Mutlu ayrılacağız.
Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Bizi beğeniyorsanız kanala abone olun. Devamında çektiğimiz videolardan haberdar olursunuz.
Biz şimdi buradan ayrılacağız. Bakalım yollarımız nerelerde kesişecek sizlerle. Bizim için harika bir kamp oldu. Sizlere de burayı kesinlikle tavsiye ederiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.